Evet, Bannerlord Kayzeri Rum serimize 26. bölümle devam ediyoruz. Şimdi önceki bölümde ne olmuştu onu bir hatırlayalım. Önce Kuzait'in sonunu getirmiştik büyük ordularla. Sonra Güney İmparatorluğu'nun. Şuradan şöyle ilerlerken yolumuzda gelen lordları, yani denk gelen lordları tarafımıza çektik. Ardından büyük bir ordumuz vardı şurada. Bunu dağıttık ki şurada parça parça lordları yakalayabilmek için birkaçını da yakalayıp Desparion'la beraber indirdik. Desparion da yanımıza yeni gelen lordlardan. Şimdi amacımız daha çok indirebilmek. <laughs> Vipon, Vipon seni kestim, kalen gidiyor. Bak bana katılsan kalen duracaktı. Asker toplayalım bari şuradan. Yiyecek de alalım alabiliyorsak. Tahıl bayağı ucuzmuş. Hepsini alayım ben bunu. Niye böyle yapıyorum ki? Evet, teşekkürler. İltas, İltas seni yakalayalım. Gerçek İltas'sındır umarım. İki tane İltas var çünkü oyunda. Sen kimsin? Sanyon. Sanyon'un çok önemi yok. Başrol ki sen kurtuldun vallahi. Evet, şimdi İltas. Gel seninle bir konuşalım. Belki bulunduğun tarafı gözden geçirmek istersin. Sırrın bekçileridir. Biz gölgelerden her şey izleriz. Biz düşmanların yaparsan mesulü sen olursun. Evet, pek bir şey yok. Gel bakalım bana. Şimdi benim arada onurluluğum vardır. Tutar da bu. Belki sende de tutar. Tamam. Merhametim de tutuyor bazen. Tabii. Tabii tabii. Bak, kahramanlıkta da hesapçılıkta da ikisinde de birazcık yeteneğim vardır ama hesapçılık daha iyi. Tabii. Hoş geldin aramıza. Tabii para isteyeceksin. Otomatik direkt 29K'yı al o zaman sen. Tarafımıza hoş geldin. Başrol ki. Seni bir türlü oyunun başından beri yanıma çekemedim. Ama bugün çekme günü. Oğlum savaşma lan. Savaşma. Savaşma yok. Heh, sal onu, sal onu. Tamam. Ben yakalayayım. Gel gel buraya. Heh. Umarım ki arka plandaki sesler artık gelmez. Deli gibi bir inşaat tadilat çalışması var. Tilt ettim. Oh, o yüzden artık videoya devam edebiliriz. Şimdi Başrol gel bakayım buraya. Zaten seni ikna etmesi zor. Muhtemelen edemeyiz. Ama kesebiliriz. Sadakatine değmez. Ben bu toprakların gerçek hükümdarıyım. Bu tutmaz. Hani çok düşük bir ihtimal, hesapçılığımız yok ama olsun, denemiş olalım. Tuttu mu? Yok artık. Onur'dan bir tık. Çok güzel.
Hesapçılık kahramanlıktan bir tık. Tutmayacağı belliydi ya bu ikna denemesinin. Hani bir yerden mutlaka patlayacak. Niye savaş ki? Savaşta olduğumuzu biliyorsun. Teslim ol ya da savaş. Çok bir şansın yok hani, deneme başka bir şey. En azından artı bir ikna etme orada dursun da hani bir dahakine belki tuttururuz şansımız yaver giderse. O yüzden bıraktım onu orada. Şimdi açık alan güzel. Ama şu tepenin önüne geçelim ki okçularım hani açık alanın tadını çıkarabilsin. Mesela şöyle mesne bir alan güzel olur gibi. Bir de düşmana bakarlarsa daha da güzel olur. Piyadeleri arkalarına yiyalım. Atlı okçuları şöyle bir pozisyon alabilir miyim? Heh. Sen ne yapıyorsun? Atlı okçu. Ay o cirit gelse var ya bitirir beni ha. Sturgiya adamı. Oğlum şuna bir iki tur vurun lan. <laughs> Balta fırlatıyorlar. Niye ben tutturamıyorum peki? Evet, herkes bu konumunu alsın. Okçular, ben size hücum emri mi verdim? Nereye gidiyorsunuz? Şöyle bir konum alın dedim. Gitmişler, gelmemeye karar vermişler herhalde. Atlı okçular, şurası size iyi gibi. Oraya geçin oradan. Ay şurada da göl varmış. Ben göl manzarasına gidiyorum, siz savaşın. Vallahi. Bir manga sazlıkmış ama ya. Yok yok, güzelmiş. Tüh. Şuradan belki azıcık suya girip serinleyebiliriz. Bakalım. Kurbağa olur ya burada, sazlıksa girilmez. Evet, helal olsun atlı okçularıma. Şimdi beni takip edin en iyisi atlı okçular. Arkaya doğru, hadi arkaya doğru. Arkaya doğru geçelim bakayım. Heh, bak şurası size güzel. Tam okçularımızdan değilse. Siz oraya alalım. Geliyor musunuz? Ben olsam gelmezdim. Okum çok iyi vuruyor ya. Neden? Güncellemeyle bir şey mi oldu? 80 vuruyorum da çünkü. Ay. Tamam, zaten okçularım savaşı bitirir deyip denize mi göle mi girsem? Ama şimdi kurbağa murbağa vardır. Sevmem ben öyle. Gidelim savaşımızı yönetelim. Evet, bakıyoruz 94 okçu ya, mükemmel. Şuradan da atlı okçular sıkıyor, mükemmel görüntü. Gelemeden savaş bitti adamlar. Hepsi leş oldu burada. Hadi siz de gelin abi. Okçular çok iyi hedef tutturuyor bu oyunda. Gerçekçiliğe o kadar uygun değil. Çünkü o zamanki yaylar şimdinin kompozit yayları gibi değil.
Ben de okçuluk yapacağım. Bitmiş savaş. <laughs> Şu görüntüye bakar mısınız? Şu kıçından yedi bir de. Tamam. İmparatorluk acemi askeri bir kişi kaçıyor. Kaçsın hadi o da. Kalradya İmparatorluğu nasıl bu batı denen vahşi yerden iyi dövüştün, gidebilirsin. Sana pek işimiz yok zaten de esirleri niye aldım ki? Şuradan piyadelerimize ve okçularımıza ağırlık vermeye devam edelim. Mükemmel görüntü ya. Çok mu oldu esir? Evet çok oldu. Nasıl yapabiliriz? Şu Menevlatyon'u atarız, arbeletçi atarız, mızraklı atarız. Şuradan da bir tık, iki tık atarız. Tamam, 90 iyi gibi. Hatta 20-30 yapsak da yeter de. Şimdi ne bunlar? Kuzey İmparator... Oğlum ne Kuzey İmparatorluğuymuş? Artogo Kalesi'nin sahibi. Evet tamam. Ayyam toprağın yok zaten. Klanlar da öyle kafasına göre gidemiyor. Al senin olsun. Hak ettin, hak ettin. Hayırlı olsun. Bir kalede sizin olsun. Tamam şimdi bu ne? Kuzey İmparatorluğu'nu boş ver kardeşim. 203 dedik. Kavli Ferus 125 izcilik seviyesine uğraşmış. Forest Beard. Bana bir izciliği gelişmiştir muhtemelen. Aynen izciliği gelişmiş. Bir tık daha verelim. Puanı da varmış. İzciliği atayalım. Bitti diyelim. Başka var mı öyle puanı olan? Kimsenin yok gibi. Yok. Orgun'dan anı varmış. Orgun da senin ana işin mühendislik. Mühendisliğin bir tık daha gelişsin. Tamam başka kimse yok. Şuralarda başka lordlar var mı? Sejoronlar. Artık konuşabiliriz bence Sejoron. Artık Yüce Kalradya İmparatorluğu'na katılmak istediğinizi biliyorum. Hani hanginizi çekecektim ya ben? Sejoron'du değil mi? İlişkimiz -6 olur öyle. Serhat ismi tamam. Hani olur öyle ama ben seni serbest bıraktım savaştan sonra. Hani bunun da etkisi olsun Saratis değil mi? Evet oldu. Daha önce kardeşini savaşta serbest bıraktığım için merhametimi de bilirsin. Tabii. Şuradan bir hesapçılığımı da bilsen. Ay tamam.
Onur cömertliğimi bil. Tamam. Güzel. Para isteyeceksin. Kaleye vereyim direkt. Beleşe geleceksen sen bana para ver. Diyor ki 151K'ya kadar para veririm size katılmak için. Gel o zaman canım. Madem para <laughs> verip katılacaksın. Gel, hoş geldin. Evet, güzelce bunu aldık. Şimdi bir farklı kaydet daha atıyoruz 205 diye. Bu kaydetme yerlerini kesebilirim ya. Bazen çok drop yiyor kaydederken. Zaten genelde kesiyorum da savaşmak için tam göz sıçanları bir şey değil. Şurada da muhtemelen Mentos vardır. Onu da bir bulsa çok iyi olacak. Var mı? Kimse yok burada. Puhonerya benim işime yaramaz. Ya ben hala bizim kızı hamile bırakamadım ha. O büyük sıkıntı. Gidelim. Ortizya'nın oralara gidelim. Sonra Kuzey İmparatorluğu'na savaş açabilir. Ay. Kabul mü etsek? Arkadaşlar ben savaş açmanızı istemiyorum. Ya da etsek mi? Bir düşüneyim ya. Yani hepsi de istiyor. Bir de çok... Ya nüfusu zaten basıyoruz çünkü lordlar benden habersiz karar vermesin diye. Ama yanlış olur gibi biraz. Kararsız kaldım. Şöyle yapalım. Batı İmparatorluğu'nu bir tamamen bitireyim. Ondan sonra kendim direkt ilan ederim. Zaten muhtemelen Kuzey İmparatorluğu falan bize savaşı ilan eder birazdan. Hani çok güçlendik. Birisi mutlaka bir yerde saldırganlık yapar bize karşı. Garios ordu kurmuş. Yanına da kimleri almış kimlere? Nemos, Mantios, Andros. <laughs> İsimlere bak ya. Tam Roma dönemi. Nemos, Mentos, Andros. Şimdi Oslar gelin bakayım bana seyler. Keşke Mantios'u almasaydım. Mantios bana lazım çünkü. Oros da bana lazım. İkisini de yanıma çekmek istiyorum. Şimdi ordu durumunuz nasıl? 150 acemi asker. Şöyle yapalım. Ordular. Adil. Direkt sen bir bana gel, sonra bunu keselim. Heh, gel bana doğru. Adil yanıma katıl bana. Gel gel. Gel savaşacağız.
Gel. Heh. Tamam. Güçler neredeyse eşit zaten. Garios, eğer barış yapmak istersen belki düşünebilirim hani. Para veririm diyorsan. Hani bir tık da ben vereyim desem. Ha, ben sana onu vereceğim. Sen bana ne vereceksin? Sen de bana 1 lira vereceksin. Öyle biz barışacağız. Yok Garios, öyle yağmalsan yok. Devletiniz bitmiş zaten. Şurada topu topu 5-6 tane klanınız kalmış. Salar mıyım ben sizi hiç? Aslında salabilirim ya. Gene de bir Argoros'un sahibi Menteos'u bir de Oros'u yanımıza çekelim. Ondan sonra sizi salıp Kuzey İmparatorluğu'na geçelim. O yüzden şu anlık salmayacağım. Seni bir kere daha tokatlamak istiyorum. Sırf zevkine. Aynen saldırı. Sonrasında da Kuzey İmparatorluğu'na gireriz o Menteos'la Oros'u çekince de Menteos buradaymış. O kötü işte. Oo, çok ağaçlık. Tüh. Girmese miydik hiç? Savaşa. Avantaj bizde ama her türlü ya. Yani her türlü bizde. Düşmana bakın abi. Piyadeler, bunların arkasına bir hat oluşturun. Görebiliyor musunuz adamları? Bir kısmınız görüyor, bir kısmınız göremiyor. Keşke alan birazcık daha açık olsaydı. Piyadeler şöyle bir hatta siz oluşturun. Hemen arkalarına. Hemen arkalarına. Heh, şöyle iyi gibi. Çok güzel. Atlı okçular şuraya dizilin. Süvariler buraya dizilin. Çok güzel, çok güzel. Tamam tamam. Aldık aldık. Atlı okçular hücum. Durmayın. Piyadeleri hemen öne çekeceğim. Koş piyade koş. Koş. Süvariler hücum. Evet. Birazcık kayıp vermemize sebebiyet verebilir ya bu. Okçular siz de hücum edin. Piyadeleri yalnız bırakmayın. İyi tamam. Neredeyse kayıpsız bit. Aa, asıl sıkıntı karşının okçulara. Şu kalkanımı alabilir miyim?
Birazcık asker kaybedeceğim. Yana bir çocuk doğuramadın ya. Sağda bayıldığını gördüm. Hani bari öl de yenisini alalım üzerine. Çocuğumun özellikleri <laughs> güzel olur diye evlendim, seninle çocuk vermedin. Ne mantığı kaldı şimdi? Evet, bitti. Tamam, 18 ölü birazcık çok ama olmasa da olurdu değil mi? Çok da değil de olmasa da olurdu. Nemost iyi dövüştün. Git bakalım. Sizleri de şöyle alalım kendimize. Galiba karşının birkaç lordu kaçtı. Yoksa bu böyle olmazdı. Anladığım kadarıyla öyle oldu. Bayağı bir askerim level almış. Güzel, şu level alma işini kolaylaştırmışlar. Devşirmeleri toplayalım. Yerlerine yenisini almayacağım kölelerin. Zaten taşıması sıkıntı bunları. Şunları alayım. Bu kim? Garios'un ordusu. Bu kim? Garios'un ordusu. Garios nereye kaçıyorsun Garios? Bence orduyu dağıt Garios. Hani ben olsam dağıtırdım o orduyu. Akdil gidebilirsin kardeşim. Garios aklın varsa dağıt orduyu. Başörke Vipon. Vipon gel seni yanıma çek. Dur ya, önce şunları bir şehirde kıstırayım. Sonra Vipon seni direkt yanıma çekeyim. 206 dedik. Şimdi önce şehre girdim. Birisiyle görüşmek istiyorum dedim. Mantios dedim. Mantios sadakatine hala orduda mısın Mantios? Niye hala ordudasın? Geri diyelim. Şurada birazcık bekleyelim. Hala mı ordudasınız? Ha, Allah'ım Allah'ım. Gelin buraya. Tamam, bir daha atmadınız ordunuza. Gene mi? Aha. Camping. Evet. Influence. Lordlarım söz geçiremiyorum ya. Böyle bir saçma olay olamaz ya. Eski sürüme döneceğim vallahi. Savaş etmeyeceğiz diyorum oğlum. Niye böyle inat ediyorsunuz?
Şu Gariosgil'i bir yakalayalım. Sonra savaş işini düşünürüz. Şöyle bir gündüz olsun da gündüz gözüyle. Heh, tepede gel. Tamam, güzel yerde yakal. Umarım ormanlık değildir de çok sıkıntı değil. Sayınız az zaten. Garios, seni attan düşürüp geri kalanlarını salmak istiyorum. Çünkü Mentos'u çok... Aa, o savaş alanı çok güzel. Seni yakalayıp diğerlerini attan düşürmek istiyorum. Ana hedefim sensin. Ben olsam ormana kaçardım. Baktım sayı azlığı var. Süvarileri falan herkes at indirirdim. Atlar öne barikat niyetine yığardım. Şunları şöyle bir oklayalım. Şu kim aralarındaki? 45. Mentios'muş. Geçmiş olsun. <laughs> Mentios esir düştü. Şuradan indirebildiğimize gene indirelim. Atlı okçular. Beni takip edin. Ay. Arbeletçileri var ya, çok tehlikeliler. Ay ay ay. Okla şunları biraz. Onu değil oğlum ya. O kolay lokma. Bak o kolay lokma. O hiçbir şey. Siz onu oklamayın. Bak indirdim ben onu okla. Hah bak siz şunları indirin ya. Ok sık. Bak şu an sıkıyorum. Sıktım. İndir onları. Onları indir onlara. Ben de şunu indireyim. O <laughs> atını indireyim bari. Atlı okçularım da düşüyorlar. Şöyle yapalım atlı okçular. Siz kaçın çünkü böyle giderse kendinizi öldüreceksiniz. Bir kişi attan düşmüş. Tam ata bindi o geri. Şöyle bir yere geçin. Okçulara bırakın. Okçular düşmana bakın. Sen niye onların içinden geçiyorsun? Hem hafif zırhlı onların içinden geçip nasıl kurtuldun? Bunlar deli sorular bak. Ay onlar da okluyor.
Tamam, orduları da aldı. Gel bakayım buraya. Sen de gel. 37'in ya. Oo, tutturamıyorum. Tutturdum, güzel. Karşının okçusu bayağı bir çok. Herkes hücum edebilir. Dağınık şekilde hücum edin üzerlerine. Bizim atlı okçuları indirdiler ya. Orada bekletiyordum ya atlı okçuları. Oğlum nereden tutturuyorsun o oku? Okçuları bayağı bir zarar verdi bize. 3 ölümümüz var onlar yüzüne. 4 oldu, 5 oldu. Hayır, daha da artamaz. No chance. Evet, böyle bir şey olacağı belliydi. Tamam, 10 ölüyü geçmez diye tahmin ediyorum. 7'de kaldı. İyi dövüştün Antros. Sen de iyi dövüştün Mantos. Garios, hadi seni de saldım. Çok güzel. Şuradan şöyle herkese levelini aldıralım. Bir güzel. Sonrasında Batı İmparatorluğu ile barış yapacağım. Kuzeye saldıracağım. Bitti. Şunları da alalım. Şuradan Oros'a gidebiliyor muyuz? Yok, ta dolanacağız. Yani şuradan bir delik açamaz mıydınız? Bir tünel, viyadük. Olmuyor ki ama böyle. Başlıyor ki. Şansın yok kardeşim. İyi, sizi kendi kendinize kesin. Honoratus, baban nerede senin? O babanı bir bulmak istiyorum Oros'u. Neler döndü ya şurada.